Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz duvar kağıdını yeni yapıştırdım. Bununla ilgili de kısa bir Reels videosu hazırladım. İzlemek için Instagram sayfası Kendine Bir Yolcu olarak bakabilirsiniz. Bu kağıdı yaptıktan sonra önüne geçip bir video çekeyim dedim. Bugünkü video içeriğim aslında uzun zamandır benden istediğiniz ve talep ettiğiniz bir konuyla alakalı. Yazın, yazın, yazın diyorsunuz ama neden yazalım? Yazmanın önemi nedir? Neden bu kadar üzerine düşüyorsunuz? Neden bu kadar yazmamızı istiyorsunuz diye bir sürü mail alıyorum. O yüzden lütfen bu videoyu dikkatli izleyin, bu videoyu kaydedin. Daha sonrasında açıp açıp tekrar dinleyin. Çünkü çok faydalı bir video olacağına eminim. Evet, şimdi yazmanın faydalarına yavaş yavaş geçelim isterseniz. Arkadaşlar, yazmanın ilk faydası ve en önemli faydası yazmak kendinizi tanıma imkanı verir. Mark Twain'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Hayatınızda iki önemli gün vardır. Birincisi doğduğunuz gün, İkincisi neden doğduğunuzu keşfettiğiniz gün. Ve maalesef ki çoğu insan neden doğduğunu, hayatta neden var olduğunu, yaşam amacının ne olduğunu bilmeden hayattan göçüp gidiyor. Kendimizi tanıma, kendimizi keşfetme yolunda okuduğum bütün kitaplarda söylenen genel kanı şu oluyor. Sabahları seni yataktan fırlatarak uyandıran şeyi bul. O hayat amacının ne olduğunu bul ve onu takip et. İşte o seni sen yapacak diyorlar. Ve buna da Japon felsefesinde ikigai diyorlar. Ben de yıllarca acaba benim ikigaim ne?
Ben diyorlar.
İnsan kaynakları alanında bir kariyer yaptım, emek verdim yıllarımı bu kariyer için.
Yaptım.
Acaba benim ikigaim bu mu diye kendime çok sormuşumdur. Bunun üzerine çok düşünmüşümdür. Ve düşüne düşüne düşüne, daha doğrusu yaza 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 bir süre sonra aslında benim ikigaimin, yani hayat amacımın yazmak üzerine olduğunu keşfetmişimdir. Aslında yaptığım şey de ikigai, yani yazmak. O yüzden şu anki yaptığınız şeylere dikkat edin ama severek yaptığınız şeylere dikkat edin. Büyük ihtimal o sizin hayattaki amacınız olabilir. Evet, yazmanın ikinci faydası daha iyi bir benlik yaratmanıza yardımcı olur. Şöyle düşünün, yazmak sizi organize eder, toparlar, yönlendirir ve takip ettirir. Hepsini toplarsak da nasıl bir sen olmak istediğine hizmet eder. Böylelikle ne oluyor? Gelecekteki seni inşa edebilmene ve öz farkındalığını arttırmana yardımcı oluyor yazmak. Geçmişten beri devam eden ve değiştirmek istediğin davranışları, olmak istediğin, hayal ettiğin birisi gibi olmak istiyor musun?
Ya da din.
İsteklerimizi, ihtiyaçlarımızı, hayallerimizi, hedeflerimizi anlamamıza, netleştirmemize ve üzerine gitmemize yardımcı olur.
Hazı. Netza.
Yazmanın en sevdiğim üçüncü özelliğine gelecek olursa hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olur. Koçlukta çok uyguladığımız metotlar vardır. Hedeflere ulaşma metodu, SMART metodu, Grow metodu, kamçı metodu, SWOT analizi metodu gibi bir sürü hedeflerimize ulaşmamızı sağlayacak metotlar bulunmaktadır. İşte bu metotların hepsini biz aslında yazarak çalışıyoruzdur ve danışanlarımıza bunları yazarak anlatmalarını istiyoruzdur. O metotlardan birini kullanarak niyetlerimizi hedeflere, hedeflerimizi aksiyon planına dönüştürebiliyoruz. Yazmanın en sevdiğim dördüncü faydası ise geçirmiş olduğumuz değişim ve gelişimlerimizi izleme, gözleme fırsatı sunar bize. Ne demek istiyorum?
Ne bize?
Kendini gözlemleyebiliyorsun. Nerede başlamıştım, nasıl başlamıştım, şu an neredeyim ve nasıl bir durumdayım? Başından sonuna kadar adım adım kendini ve gelişim süreçlerini takip edebiliyorsun. Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Yaklaşık dört yıldır aralıksız yazdığım defterlerimi ilk deftere baktığımda ve ilk sayfasına baktığımda o ilk sayfadaki Zeynep'le şu andaki Zeynep arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. İşte yazmak kendimi neydim, ne oldum şeklinde değerlendirme fırsatı sunmama yardımcı oluyor. Mesela ya diyorum ben buna mı kızmışım, ben bu olaya mı canımı sıkmışım, ben bu olaya mı üzülmüşüm? O zamanlarki Zeynep bu duruma üzülürken şu anki Zeynep bu durumu gülerek karşılayabiliyor.
Ya da
Şöyle düşünebilirsiniz. Ne badireler atlatmışım, ne yollardan geçmişim, ne zorlu süreçleri yaşamışım, ne sularda boğulmuş, nelerle mücadele etmişim. Bakın bu bir gelişimi gözlemleyebilme şeklidir.
kendir
Kendini gözlüyorsun. Ne kadar yol aldığını görebiliyorsun.
ve özmek
Nasıl ilerlediğini görmek, güvenin ve farkındalığın oluşmasını sağlar. Ama hiç yazmazsanız, ama hiç kendinizi takip etmezseniz, ama hiç kendinizi gözlemlemezseniz neydim, ne oldum diye farkındalığınızı geliştiremezsiniz. O yüzden ben ne diyorum? Her gün kendinize yarım saat, çok bir şey değil, yirmi dakika da olabilir. Oturun, o günü bir düşünün. O günü anlamlı kılan şeyler neydi? Yazın. Evet, yazmanın çok sevdiğim beşinci faydasına gelecek olursak arkadaşlar, yazmak liderlik becerilerinizi arttırmanıza yardımcı olur. Liderlikle yazma arasında nasıl bir bağlantı kurulabilir diyeceksiniz. Hemen size örneklerimle konuyu anlatacağım. Leonardo da Vinci, Frida Kahlo, Maria Curie, Mark Twain, Charles Darwin. Bu saydığım kişilerin ortak özelliği ne biliyor musunuz? Günlük tutmak.
Peki neden bu ve bunun gibi insanlar günlük tutuyordu? Çünkü onlar şunu çok iyi biliyorlar ki günlük yazmak içinizdeki bilge sesin ortaya çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Düşüncelerinizin eylemlerinizi nasıl etkilediğini gözlemleyebiliyorsunuz. Ve bu söylediğim şey liderliğin ilk kuralıdır. Tekrar ediyorum. Düşüncelerinizin eylemlerinizi nasıl etkilediğini görmenize yardımcı olur yazmak. Ve bu da liderliğin ilk kuralıdır. Ve en önemli kuralıdır. Yazmak kişinin kendisiyle konuşmasını, iletişimini kuvvetlendirir. Ve şunu çok iyi bilin, kendisiyle konuşmayı bilen insan herkesle konuşmayı bilir. O yüzden işin özü kendimiziz. Kendimizle konuşmayı ne kadar iyi bilirsek başkalarıyla da o kadar iyi iletişimler kurabiliriz. Yine liderlikte de kendini yönetebilmeyi bilen insanlar ancak başkalarını yönetebilir, onlara liderlik edebilir. İşin özü dediğimiz gibi her zaman kendimiziz. Yazmanın sevdiğim altıncı özelliğine gelecek olursak arkadaşlar, yazmak duygusal zekayı arttırır. Duygusal zeka nedir? Duygularımızın farkına varabilme, hissedebilme ve onları yönetebilme becerisine sahip olmamızdır. Duygusal zekaya sahip olmamız. Bu yüzden nasıl hissettiğinizi günlük tutarken tanımlamaya başladığınızda sizin neyin endişeli veya üzgün hissettirdiğini, ayrıca da neyin mutlu edip neyin keyif verdiğini fark etmenize yardımcı olur. Yazarak düşünmek insanı daha doğru düşünmeye teşvik eder. Yazmak duygularımızı boşaltabilmemize de yardımcı olur. Nasıl yani diyeceksiniz? Mesela sürekli aynı şeyleri düşünüyor, aynı şeyleri yaşıyor, ne bileyim kimseyle paylaşmak istemediğiniz olaylardan bunalıyor ve bunları sesli bir şekilde ifade edemiyorsunuz diyelim. O zaman çözüm o duyguların size hissettirdiği şeyleri yazarak rahatlamayı denemek çok etkili bir yöntem olacaktır. Yazdıklarınız size özeldir. Orası güvenli bir limandır. O limanın kimseyi okumasına gerek yok. O alanda kendinizle içinizden ne geliyorsa konuşabilirsiniz. Yalan söyleyecek haliniz yok. Gayet yalın ve şeffafsınız. Dolayısıyla yazmak rahatlatıp duygularınızı boşaltmanıza, daha rahatlamanıza, kendinizi iyi hissetmenize ve zor durumlarla başa çıkmanıza yardımcı olur. Sonucunda da stresi azaltıp düşüncelerinizi daha berrak hale getirir. Evet, yazmanın sevdiğim yedinci özelliği ise unutulmayan veya unutulmak istenmeyen anılarınızı kaydetmenize yarar. Çok güzel bir gün yaşadınız. Hatırası sizde çok anlamlı ve çok önemli. Eğer ki yazmazsanız emin olun o günü unutuyorsunuz. Emin olun.
Tamamen unutmasanız bile detayları unutabiliyorsunuz. Mesela iki bin yirmi üç yılına girerken iki bin yirmi iki yılında neler yaşamışım, neler hissetmişim, bunları detaylandırdığım bir koçluk yöntemiyle liste oluşturdum. Aslında bireysel Y G G adı altında. Kitapta da bundan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bireysel Y G G'yi. Mesela eşime soruyorum. İşte, e, iki bin yirmi ikinin sence unutulmayan anları nelerdi diye. Birkaç tanesini söylüyor. Bu kadar mı diyorum. Hmm, başka aklıma gelmedi ki diyor. Ondan sonra ben bir başlıyorum. Şimdi yazmış olduğum defterlerden özetler çıkartmışımdır. Ee, şu vardı. Aa evet ya o vardı. Böyle böyle de bir şey vardı. Aa evet ya o da vardı. Bak şu da vardı. Aa hiç hatırlamıyordum. Doğru söylüyorsun. Sen bunları nasıl hatırlıyorsun diyor. Ben de yazmasam emin ol ben de senin gibi unutmuştum. Ama yazarak ne yapıyorum? Unutulmaz hale getirebiliyorum o günleri. O yüzden arkadaşlar en zekiniz, en akıllınız, benim her şey aklımda durur, hafızam iyidir diye kendinize güvenmeyin. Yazın. Yazdığınız zaman o anıları daha kalıcı hale getirebiliyor ve geriye dönüp baktığınızda çok rahat bir şekilde o yılınızı, o döneminizi, o sürecinizi gözlemleyebiliyorsunuz. Gelelim yazmanın bir diğer faydasına. Arkadaşlar yazma insanı meditatif bir hale sokar. Bir çeşit terapi yöntemi gibidir. E, depresyon, kaygı gibi zor süreçlerle başa çıkmanıza yardımcı olur. Şimdi bu konuya girmişken aslında sizlere yazmanın bilimsel faydalarını detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Eric Stice, Emily Barton, Sarah Kate Berman ve Paul Roth tarafından iki bin altıda yürütülen çalışmaya göre hem depresyon hem de kaygılanma genellikle olumsuz düşüncelerden oluşur. Günlük tutmak bu düşünceleri kağıda dökmenize, daha analitik, duygusal olmayan bir şekilde işlemenize ve ardından bunlara uygun şekilde yanıt vermenize olanak sağlar demişim. İkinci faydasına gelecek olursak, arkadaşlar yazı yazmak bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Yine isim vereceğim. Karen Bakey ve Kay Wilhelm tarafından yürütülen çalışmaya göre her gününü günlük tutmaya ayıran kişilerde daha az stres, güçlenmiş bağışıklık sistemi, düşük kan basıncı gözlemlenmiştir. Tüm bunların ana etkisi ise pozitif hissedip stres ve depresyondan uzaklaşma sebebi olarak gösterilmesidir. Bakın nasıl birbiriyle bağlantılı aslında. Ve bunlar hep bilimsel açıklamalar. Yazmanın bilimsel olarak faydalarından üçüncüsü ise yazmak travmalardan kurtulmanıza fayda sağlar. Greg Mead and Provenser, kusura bakmayın düzgün okuyamıyorum ama Provenser tarafından iki bin ikide yürütülen çalışmaya göre günlük tutmak çeşitli psikiyatrik durumlarla mücadele edenlerin iyileşmesini hızlandırabilir. Psikiyatrik koşullara genellikle işlenmesi zor olabilen, tekrarlayan E, müdahaleci düşünceler eşlik eder. Günlük tutmak bu düşünceleri kağıda dökmenize, etkili bir şekilde işlemenize ve sonunda onlarla vedalaşmanıza olanak sağlar diye notumu almışım. Evet, günlük tutmanın dördüncü bilimsel faydasına geçecek olursak, günlük tutmak şükretmeyi geliştirir. Robert Emmons tarafından yürütülen şükretmenin insan üzerinde etkisini inceleyen araştırmalara göre günlük tutmak hayatınızdaki tüm güzel şeyleri fark etmenize olanak sağlar. Ve bu da minnettar hissetmenizi sağlar. Günlük tutmadığınızda hayatınızda olan tüm güzel şeyleri unutmaya ve bu sebeple depresyon ve kaygılanmaya daha meyilli olduğunuz görülür demişim. Ve günlük tutmanın beşinci bilimsel faydasına gelecek olursak, arkadaşlar günlük tutmak hafıza işlemine de fayda sağlar. Nörolog Judy Wills'e göre yazma pratiği beynin bilgi alımını, işlevselleşmesini, saklanmasını ve geri çağrıştırılmasını geliştirebilir. Beynin dikkatli odaklanmasını destekler ve uzun süreli hafızayı güçlendirir demişim. Ve bu başlıklar Texas Üniversitesi ve Stanford Üniversitesi'nde yapılmış olan araştırmalara göre yazmış olduğum başlıklarmış. Stanford Üniversitesi'nde de yapılan bir araştırmaya göre yazmak ile konuşmak arasında oldukça ciddi bir bağ olduğu gözlemlenmiş. Günlük tutmak her ne kadar kendi kendinize olsa da yazılı iletişimin bir başka türüdür denmiş. Dolayısıyla da düzenli günlük tutan bireylerin sözlü iletişimlerinde olumlu bir gelişme gösterdiği ortaya çıkmıştır Stanford Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre. Şunu da okuyacağım. Texas Üniversitesi'nin psikoloji bölümü araştırmacılarından bir tanesi olan James Pennebaker düzenli şekilde günlük tutmanın lenfosit hücreleri adı verilen bağışıklık hücrelerini güçlendirdiğini kesin olarak kanıtladı. Ek olarak yapılan araştırmalarda ise günlük tutmanın astım ve romatizmal eklem iltihabı hastalıklarını da azalttığını söylemişti. Evet, bunlar benim günlük tutmayla ilgili almış olduğum bilimsel notlardır. Yani bir şeyi aslında anlatıyorsam ve üstüne basa basa söylüyorsam gerçekten çok faydalı bir yöntemdir. Evet, günlük tutmak ve yazı yazmak özellikle çocuklarda alışkanlık haline getirilmesi gereken bir özelliktir.
Mesela
Karşılaştığım bütün çocuklara veya gençlere soruyorum. Ne olmak istiyorsun? Bir hayalin var mı? Bunun üzerine hiç düşündün mü? Ya da ne yapmaktan hoşlanıyorsun?
ya mı?
Gibi sorular sorduğumda emin olun yüzde doksan gibi bir kısmı bilmiyorum cevabını veriyor. Ne olmak istediğini bilmiyorlar. Neyi sevdiklerini bilmiyorlar. Kendilerini Keşfetmemişler dahi. Ben dokunsal bir miyim? Ben işitsel bir miyim? Ben görsel bir miyim? Benim öğrenme meta programım ne? Kendimi meta programıma göre hangi mesleği seçebilirim diye hiçbir öğrenci düşünmemiş ve düşünmüyor da. Öğrenciler bunları e, bilmiyor, düşünemiyor diyebiliriz. Veliler veya öğretmenler de onları yönlendirmeli. O yüzden bu koçluk uygulamaları kesinlikle okullarda ders olarak verilmesi gereken bir prosedür olarak yer almalı diye düşünüyorum ve bununla ilgili de benim çok büyük projelerim var diyorum. Milli Eğitim Bakanlığı ve İl Milli Eğitim Müdürlükleriyle de çok sık görüşüyorum bu projemi hayata geçirebilmek için. Gerçekten öğrencilerin kendilerini keşfetmesi çok önemli. Bunun için de yazmaları çok önemli. Ne yazmaları gerektiğini öğrenmeleri de çok önemli. Sözün özü. Yazmak üzerine anlatmak istediğim, konuşmak istediğim aslında çok şey var ve bununla ilgili saatlerce konuşabilirim. Çünkü benim sevdiğim, benim yaptığım ve herkese de tavsiye ettiğim bir yöntemdir. Sizden ricam yazmaya başlayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video içeriği üretebilmişimdir sizlere. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.